Gündem Analiz programından herkese merhabalar değerli izleyenler. Yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Başardık dedi Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek ve Türkiye gri listeden çıktığını açıkladı. Ve bu aslında Türkiye'nin olmaması gereken bir ligden artık normal bir lige döndüğünün anlamına taşıyor. Bu Türkiye açısından ne gibi gelişmelere olanak sağlar? Türkiye eski günlerine nasıl geri döner ve nasıl pozitif etkiler? Biraz bunları konuşacağız. Ardından da Türkiye'de şu an özellikle sanayide piyasalar çok kötü. İş dünyası kan ağlıyor. Her gün farklı şehirlerden şirketlerin battığı ile ilgili bir takım haberler gelmeye başladı. Birazcık orada durumlar iyi değil. Onu konuşacağız. Ben Deniz Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başardık mı?
Başardık hocam. Yani e, iki bin yirmi bir yılında e, kara paranın aklanmasıyla ilgili yeterli mücadeleyi vermediğimiz gerekçesiyle gri listeye alınmıştık ve e, şimdi kırk maddeyi yerine getirdik ve tekrardan e, geri döndük. Gri listeden çıktık daha doğrusu.
Mali eylem gücü yakaladı bizi. iki bin yirmi birde F A F T.
Evet, o zaman iki bin yirmi bir, ben iki bin yirmi birden beri e, içerideydik. Ve bu tabii Türkiye'ye yatırımın girmesi ve bazı fonların Türkiye'ye gelmesinin önünde çok büyük engeldi. Hatta bazı uluslararası fon kuruluşlarının e, çok katı tedbirleri var. Gri listede olduğunuz takdirde herhangi bir fonu o ülkeye yönlendirmiyorlar. Bir kere buradan dolayı Türkiye'nin bir nakit akışında, uluslararası nakit akışında çok büyük sıkıntısı vardı. Ve nitekim Türkiye verilen ödevi yerine getirdi ve netice itibariyle bugün işte bakanın açıklaması, Mehmet Şimşek'in açıklamasıyla birlikte artık e, gri listede değiliz. Umarım bir daha da girmeyiz. Yani bu sevinilecek bir şey midir onu da bilmiyorum. Çünkü olmamamız gereken bir yerde e, bulunuyorduk yıllardır ve oradan çıktık. Buna zaten olmamamız,
Hiç olmamıştık ki. Yani bu yeni ordu o iki bin yirmi birde oldu. Hiç olmamıştık.
işte hiç olmamamız gereken bir yerden çıktığımıza burada sevinmeli miyiz?
Kötü günlerimiz oldu da hiç olmamıştık ama böyle gel buraya.
Ya niye girdik biz orada, niye vardık <laughs> diye de hayıflanmalı mıyız?
Ya.
Açıkçası bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hmm.
Şimdi buna ekonomiye etkisi.
Vallahi yani kötü bir tabir o. Biz yıllarca ben o mesleği yaparken e, bütün sorunumuz e, Dış, dışarıdaki itibarımızın uluslararası bankalar nezdinde komisyonlanması ve fiyatlanması sonucunu getiriyordu bize. Mesela bazen sıkıntılı dönemlerimiz ithalatta ve ihracatta olmuştur. Bu sefer bankalar bizi, dış bankalar riskli gördüğü zaman teyit komisyonları adı altında yüksek bedeller alırlardı. Yani senin yapacağın işleme, akreditif işlemine iki tane kefil isterim ben yurt dışı bankalardan. Onları da bana getir dediği zaman bir yüksek komisyonlar öderdik. Hala da öyle. Yani senin işlemlerin de risk görebilirim ben. Paramı ödemeyebilirsin uluslararası sistemde. E, git işte büyük bir bankadan, Amerikan bankasından bu işlemi yapabilmek için kefalet getir falan. Uluslararası ilişkilerde bunlar yapılırdı ve yüksek komisyon öderdi Türkiye. Hala da ödüyor. Şimdi biz e, tabii mali eylem görev gücü denilen bu e, F A T F kısaltılmışı yabancıda. Bu güç bizi o dönemlerde on on iki tane maddeye aykırı hareket etmekten gri listeye aldı. Ee, geçenlerde Sayın Şimşek e, şeye gittiğinde Singapur'a çağırdılar. Ee, Singapur'a gitti, gel bakalım o gri listeyi bir görüşeceğiz dediler. Gitti o da gri listeden çıkacaklarını beyan ettiler ona. Çünkü biz o maddelerin hepsini yerine getirdik, o yanlış yaptıklarımızı.
Hı hı.
İşte petrol ticareti yaptığımız hatalar, yasaklı ülkelerde işte yapılan ticaretler, dünya ticaret şeyini, örgütüne, evet, evet.
Yapılan ticaretler. Özellikle kripto yasası bunun en büyük önemli yasa tasarısı geçti. Artık kripto üzerinden bir kara para aklanmayacağıyla ilgili bir durum söz konusu.
Kesinlikle o da geldi yasa tasarısı. Ayrıca yani MASAK denilen tarafında biz hakikaten çok rahat hareket ettik. İran'la yapılan petrol ticaretinde, hepsinde ve kısıtlamalı ülkelere yapılan mal ticaretinde cezalandırdılar bizi. üç yıl kadar e, yarı açık, yarı açık cezaevindeydik.
Evet.
Şimdi kalktı. Şimdi ne gelir? E, tabii ki olmaması gerekir Barış, katılıyorum sana. Yani kesinlikle bir ülkenin, ben senin ticaret sistemlerine güvenmiyorum dünya olarak, Dünya Ticaret Örgütü olarak, bankacılık olarak. Ben seni bu listede tutuyorum, sen sakıncalısın denmesi maalesef ki bizim ticarette olan kara liste gibi bir şeydi bu. Mesela ticarette çek yasaklısı, kara listeye girenler, Merkez Bankası kaydı olanlar, çeki açığa düşmüş olanlar, senedi protesto edilmiş olanlar yasaklıya giriyorlar. Yani bir yerde ben sana mal verirken, kredi verirken, analiz ederken puanın düşer deniyordu. Ve bu bir istihbarat gücüydü. Yıllarca o mesleği yaptım ben. Ve bunlar hakikaten doğru sonuçlar getirirdi. Kişiler bu listeye girmemek için adil, dürüst ve basiretli davranırlardı. Türk Ticaret Kanunu'nun hukuku tarifi gibi basiretli tüccar olması gerekir der. Tüccarın basiretli. Şimdi o basiret uluslararası kayıtlarda da var. Sen basiretli davranmıyorsan seni listeye alıyor. Mesela maalesef ki dışarıda yaptığımız temaslarda Siz Türkler güvenilmezsiniz tabirini duyabiliyoruz zaman zaman ticarette ve diğer şeylerde.
Evet.
Paramı gönderdim alamadım, malımı gönderdim ödenmedi. Bakın bugün uluslararası ticarette bankalar kanalıyla yaptığınız akreditiflerde vadeli olduğu zaman iki üç tane teyit komisyonu öder, diğer bankaların kefaletiyle o akreditifi açarsınız. Uzak Doğu'ya gidin, mal alımında ne yapılıyor? Sen çok daha iyi biliyorsun. Para içeri, mal dışarı. Paramı gönder bana havale yoluyla, Swift kanalıyla. Ben senin malını göndereceğim deniyor. Bu ayıp bir şeydi değil mi? Açık hesap çalışmıyor.
Evet. Hı hı.
Mal mukabili sistem denilen açık hesap sistemi çalışmıyor onlarda. Paramı gönder benim. Ben seni tanımıyorum. Ben senin malını sonra göndereyim. Siz parayı gönderiyorsunuz. Malı o gümrüğe sonra veriyor. Ne kadar açık bir hesap görüyorsunuz. Hı. Paranız gidiyor. Göndermezse ne olur? Alamazsınız o malı ve Uluslararası Tahkim Kurulu'nda uğraşıp durursunuz. Şimdi biz niye böyle olduğunun sebeplerine gitmek lazım. Biz kime ne yaptık da bizi böyle yaptılar? Yaptığımız yanlışlar hep bugüne getiriyor bizi. Maalesef ki o kurallara uymamamız, açık oynamamız, bir takım şeylerde bir şey olmaz dediğimiz hukuk sistemlerinde boş davranmamış bunları getiriyor. Mesela Rusya'da şu anda ticaret var. Bizim üzerimizden bazı ticaretler var. Rusya'ya para göndermede sıkıntı var, para tahsilatında sıkıntı var. Avrupa Birliği ve Amerika ambargo koydu biliyorsun. Biz ama onları deliyoruz bir yerde. Yarın öbür gün o da.
Bir boşluğunu buluyoruz yani bir şekilde.
Buluyoruz boşluğunu. Yaratmak zorundayız o ticareti. Evet, yapmak zorunda mıyız? Ancak diyor ki adam, ben seni yakaladığım anda cezanı veririm diyor. Yasaklı şeyleri gönderemezsiniz diyor. Şimdi bu benim kabahatim mi, uluslararası düzenin kabahati mi veya sistemin cezası mı, onların tartışması ayrı, siyasilerin ve dış politika uzmanlarının veya uluslararası uzmanların işleri o. O yapılır yapılmaz. Ben onun tarafında değilim. Biz neden böyle davranıyoruz da, niye böyle bu listelere girip de kendi adımızı kötülüyoruz da, itibarımız zedeleniyor da, pasaportumuz kötüleniyor da, niye bize sürekli vize uygulananın sebeplerini bir sormamız lazım kendimize.
İtibarımız düşüyor ülke olarak.
Acaba bilinçli mi yapılıyor bunlar? Evet, bir takım tutkular nedeniyle sen olsun sen busun diye mi yapılıyor? Yoksa bizden kaynaklanan sebepler de mi var?
Evet.
Önce onları analiz etmemiz lazım bizim.
Çünkü F A T F bu listeye aldığında bütün dünyaya ben bu listeye aldım bu ülkeyi şu gerekçeyle aldım gibi bir anonsta bulunmuyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu, biz şunu biliyor dünyanın diğer ülkelerindeki şirket ya da devletler. Bu ülkede birileri, ülke ya da şirket ya da kişi fark etmiyor, illegal bir şeyler yapılıyor. Olmaması, yapmaması gereken bir şey yapıyor. Bunu kim yaptığını söylenmediği için uluslararası ticarette herhangi bir şekilde birisiyle bir ticarete kalkıştığınızda acaba o kişi bu kişi mi, acaba o işleri yapan bunlar mı diye herkesin kafasında bir soru işareti oluşuyor. Ondan dolayı da e, dediğiniz gibi e, peşin çalışma, işte bir takım akreditif belgelerin tanınmaması, bankaların bir üçüncül bankalar tarafından e, garantör olarak ortaya e, istenmesi, en azından böyle bir talepte bulunması işte bunlardan dolayı geliyor. Şimdi o başta da söylediğim gibi artık Türkiye'nin belki bu gri listenin çıkmasının sonrasında Belki ben çok yakın zamanda olacağını düşünmüyorum ama orta vadede yavaş yavaş bir sermaye girişinin e, içeriye e, olduğunu gözlemleyeceğiz. E, bu da büyük ihtimal inşallah umarım çok da yakında zamanda da olur. Şirketlere e, para girişi yaratır ortaklıklar veya fonlar veya krediler nezdinde. E, çünkü çok fazla ihtiyaç var. Uzun süredir böyle bir finans kaynağı aranıyor Türkiye'de. Bu gri listenin de etkisiyle bunun bulmakta çok zorluk çekiyordu şirketler özellikle.
Kesinlikle. Şimdi on dokuz Temmuz'da Moody's'in bir toplantısı vardı geçen. Orada bu kararı değerlendirdiler. Onun neticelerini geçen bir yerde okumuştum ben on dokuz Temmuz'daki toplantıda. Moody's çok olumlu yansıyacağını ve değişeceğini söylüyor Türkiye ekonomisinin.
Şu anda işte bu önümüzdeki ayın yine ortalarında bir rapor açıklayacak.
Evet. Evet, evet, evet.
Büyük ihtimal o raporda e, pozitif bir e, rapor çıkacağını düşünüyor oluruz.
Yani finansal düzenlemelere uygun hareket ettiniz. İşte uluslararası standartlara uygun hareket ettiniz raporu bu. E, Türkiye'nin uluslararası yatırımcılar açısından çok beklenen bir şey bu. Yani güvenilir olması gereken konularda en çok bekledikleri budur. Sen şimdi sakıncalı bir ülkeye yatırım yapar mısın? Paranı nasıl alacağını bilemiyorsun. Yani bugün işte git Libya'ya yatırım yap. Yaparsın, paran nereye gider bilemezsin onu. Orası sakıncalı bir ülke, savaş var, bilmem ne var. Türkiye'yi de o kategoriye sokuyorlar. Hem terörizmle ilgili hem şeyle ilgili, diğer uluslararası finans koşullarıyla ilgili. Uzun vadede fon akışlarını senin dediğin gibi orta vadede, hatta ben orta vadede de çok beklemiyorum onu. Uzun vadede Türkiye ekonomisi açısından olumlu bir gelişme olarak olacak. Tekrar girmezsek ama. Ona da dikkat etmek lazım.
Umarız.
Yani üç altı aylık dönemde enflasyonla mücadeledeki başarı da var bunun içinde.
Umarız yani.
Bir takım tedbirleri de alıyorlar ya, o da gri listeden çıkmaya esastır. Ekonomi programının beklendiği gibi gitmesi, şunları yapın denmesi, yapılan şeylerin de benimsenmesi anlamında da istikrar geliyor ülkenize anlamında da onun için de biraz iyileştirme geldi.
Tabii şimdi o Moody's'ler raporlarını önümüzdeki ay açıklarlar.
Evet.
Açıkladıktan sonra o da bir pozitif etki yaratır Türkiye açısından.
Üçüncü çeyrekte biraz daha iyi gelir Barış.
Belki kredilerine de bir artış olur.
Evet.
Türkiye'nin kredi derecesinde artış olur.
Evet.
Bu gri listeden çıkmanın muhakkak ki bir etkisi olur o derecelendirme kuruluşlarının en azından Türkiye bakış açılarını daha pozitife çevirmesi yönünde. Bu bizim açımızdan tabii ki bir pozitif durum ama demin dedim ya, iş dünyası sıkıntıda, bir buhran bir yaşıyor şu anda. Bu gri listeden çıkmak umarım bir nebze de çok da büyük etki olacağını dediğim gibi kısa vadede beklemiyoruz ama bir su serper, bir bu ateşi, bu yangını durdurur. Öbür türlü iş dünyasının farklı sektörlerinde, farklı alanlarda birçok işletmenin her geçen gün iflas ettiğini ve battığını duyuyoruz. Bu farklı sektörlerde de olsa yoğunluklarına göre az ya da çok fark etmiyor. Bu Çözülme başladı gibi gözüküyor. E, kiminle konuşulsa, hangi sektörden, hangi iş insanıyla konuşsanız aldığınız cevap hep aynı. Piyasa çok durgun, piyasa çok kötü. Hatta bazı sektörlerdeki iş insanları daha önceki krizlerden çok daha kötü olduğunu söylüyorlar. Ee, ve bunun da önümüzdeki periyotta e, iki bin yirmi beşin ilk çeyreği ya da ilk yarısına kadar da bu sıkıntının ve krizin de gideceğini öngörüyorlar. Bir anket gibi düşünürsek bunu, en azından sanayicinin çoğu bunu öngörüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kriz...
Vallahi aynı şekilde ben de dokunuyorum sanayicilere. Sanayicilerin tümünde aynı sorun var. Hatta alsatçılarda da aynı sorun, sorun var. Hizmet sektöründe de aynı sorun var. Bugün e, tekstil, biz tekstil ülkesi olarak devam ediyorduk ya. Tekstil ülkesiyiz hala, ağır sanayi ülkesi olamıyoruz. Tekstilde ciddi problem var, fasoncuyuz. Çünkü e, rekabetçi dolar kurlarının düşüklüğü nedeniyle, ki ben bunu hiçbir zaman savunmam. Yani bilirsin, dolar kurları yükseldikçe rahatsız olan bir insanım. Ama burada kur yükselmeyince çok ciddi sonuçlar da getireceğini biliyorum. İhracatçı, rekabetçi fiyatları yakalayamıyor uluslararası piyasalarda. Yakalayamadığı için ciddi rahatsız. Ve e, bu tabii işçiliğe ve diğer şeylere vuruyor. İstihdama da vuracak. Yani bugün onların üzerine de vergi salarsanız, konuşuluyor bazı şeyler, e, yakıtınız pahalı. E, şeyiniz, genel girdileriniz, genel e, ham maddeniz pahalı. Teminde zorluk çekiyorsunuz. İşçilik yok, işçilik pahalı. Yatırım yapamıyorsunuz, yabancı gelmiyor. Rekabet doğru anlamda yürümüyor. Kayıt dışı ekonomi var gibi birçok faktör sanayi tarafını zorluyor gerçekten de. E, doğalgaz giderinden tutun da enerji giderine kadar her şey berbat. E, bu sefer nereye geliyor? İlk yapacağı şey işçi çıkarmak. Ve fikir daha ileri gidemiyor. Yatırım yapma fikrini yürütmek lazım. Geçenlerde Konya'da sanayicilerle beraberdim. Konya'daki sanayiciler de aynı şeyi söylüyor. Bizim bir şeyleri aşabilmemiz için önce kafamızın değişmesi lazım. Yatırımların farklılaşması lazım. Bizim dünyaya açılmamız lazım. E ben de dedim ki onlara, dünyaya açılmanızın yolu oturmakla olmaz. Oturup pantolonu eskitemezsiniz. Ekiplerinizi dünyaya salacaksınız. Yazılımlar yapacaksınız, I T'lerinizi güçlendireceksiniz. Bu şekilde hareket etmediğiniz takdirde bir yere varamazsınız. Koca sanayicinin bana söylediği kelimeyi söyleyeyim. Hocam dedi, bizim kafamız elli metrekarelik kafadır dedi. Çok ilginç geldi. Nedir o dedim. Biz elli metrekareyle başladık bu işlere dedi. Dükkanımız elli metrekareydi. Biz hala o elli metrelik kafa, kafayı aşamadık dedi. Bizim kafamız elli metrekarede kaldı dedi. Yenilenemiyoruz, büyüyoruz, ediyoruz ama insan yetiştiremiyoruz. Kuşaklara aktaramıyoruz. Kendini anlattı adam. Ben zaten o konularda biliyorsun çok şeyler, danışmanlıklar yapıyorum.
Evet.
Ya aile şirketleri problemimiz var diyor. Ya tamam da bu dünyanın her tarafında var. Biz bunu geleneksel hale getirdiğimiz için bu haldeyiz. Kocaman firmalar, kocaman cirolar.
yirmi yirmi beş yıl ortalamalarla gidiyorlar. Sıkıntı sadece şeyde değil, sistemin temelinde değil. Sıkıntı insan kaynağında ve işin yönetiminde. Barış, yani oralara da çok ciddi bakmamız lazım. Bugün başarıyı elde etmiş şirketlere baktığın zaman uluslararası portföylerde çok önemli değerleri yakaladığını görürsünüz. O da insani değerlerdir. İnsan yetiştirmedir. Eğitimdir. Yetiştirilen insanı bir yerlere gönderip arge yapmaktır. Kapılara arge yazmakla arge yapamazsınız. Kapıya yapmakla bu iş olmaz. Argeyi arge anlamında yapacaksınız. Ben hep söylüyorum. E şimdi sanayiciler hakikaten sen de sordun. E, hocam bazı şeylerimiz düzeliyor. Evet doğru. Ülkeden ümidimiz var ama piyasalar çok durgun. İç piyasada nakit dönmüyor. Nakit dönmeyince ödemelerimiz şey yapamıyor. E dedim ki o zaman iç piyasadaki e, bazı durgunlukları oranını dış piyasada arttırarak sistemsel değişimler yapmanız lazım. Biraz daha fazla gitmeniz lazım ülkelere. Hocam nereye gidelim? Bunun çaresi var. Yazılım bulacaksınız, program bulacaksınız, araştıracaksınız. Bizim yönettiğimiz sistemi aramazsan bulamazsın.
Aramazsan bulamazsın.
Madencilerin söylediği gibi arayacaksın. Ee, yani internetten arayacağım, bir yerden arayacağım, elemanlarını arayacağım. Biliyorsun bize geliyor adam, bizi bir yerlerden buluyor. Diyor ki ya ne yapıyor bu program? Şunu yapıyor. Programın reklamını yapmıyorum ama dışarıya ulaşmanın yolu o pazarları tespit etmekten geçiyor.
Hı hı.
E sen oturduğun yerden bir şey yapamazsın. Adam kendi itirafını yaptı bana. elli metrekareyi aşamıyoruz. E aşacaksın dedim. Bırakacaksın, çocukların yetişecek.
Bizim iş insanları, sanayici çok kötü bir zamanda yakalandı diyebiliriz bu krize.
Yani gibi. Evet.
Çünkü e, kendi yağında kavrulma ve bunu öğretilen böyle bir yapısı olan iş dünyası bir anda e, iç piyasanın durgunlaşmasıyla ne yapacağını bilemiyor şu anda. İhracat yapmak istiyor, bir şirket hafızası olmadığı için, bir pazar araştırması, daha önceden yapılmış bir istihbarat, hiçbir şey elinde olmadığı için ihracat da kolay bir şey değil bu arada. Yani hemen başlayıp da hemen pazara girip satabileceğiniz bir şey değildir.
Değil tabii. Değil tabii.
Rekabetçi e, bir ürününüz yoksa eğer, yani böyle çok e, katma değerli, kimsenin üretmediği bir şey üretmiyorsanız ki Türkiye'de ne yazık ki çok yok denecek kadar az bir ürünler. E, hal böyle olunca hadi ihracata deyince de e, müşteri yok, pazar yok. Ne yapacağını bilmiyor, kime gideceğini bilmiyor, kimin kapısını çalayım, kime sorayım, alır mısın diye bilmiyor.
Bak bilmiyor diyorsun işte. Bilecek onu.
Şimdi bilmediği için çok kötü bir zamanda yakalandı.
Bilecek onu işte. Heh.
Bu yakalanma e, o yüzden ard arda gelen iflaslar ve ard arda gelen kapanmaları işte bundan dolayı görüyoruz.
Evet. Barış bin dokuz yüz doksan dört yılıydı. Uçağa bindim, Moskova'ya şeye gidiyorum, Petersburg'a. Bir sorunumuz vardı. Uçakta dört tane Çinli vardı. Bir tek Türk bendim. Nereye gidiyorsunuz dedim onlara. E biz burada ticaret yapıyoruz yirmi senedir, on senedir.
Evet, o zaman.
E şimdi, şimdi o adamı şey, kök nedenine varmadığınız hiçbir şeyi çözemezsin. Bak bir sürü kelimenin arkasına Bilmiyor'yu ekledin. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor. Ben de diyorum ki bilinen sistemler var, onlara gideceksiniz.
Evet.
O bil, öğreneceksiniz bunu. Ekibinize destek vereceksiniz. Yani bugün ben evet kara kara düşünmenin anlamı yok. Kara kara düşünürseniz bir yere varamazsınız. Uygun adamlar bulacaksınız. Uygun yönetim modelleri, uygun iş konuları, dünyayı tanımanız lazım. İnovasyon yapmanız lazım. Yani sadece şikayet ederek bir yere varamıyoruz. Ülke bu. Şekil bu. Evet dıştan gelen sorunlar var. Sinan Hocam sen kolay rahat konuşuyorsun diyorlar bana da. Ama biz bunların içinde elli yıldır ben içindeyim. Hep aynı şeyleri söyledim. Bugün değişmedi ki. Teknolojiyi ben otuz sene evvel konuşuyordum. Kimse gülüyordu bana. Sen çocuk oyuncağıyla uğraşıyorsun diyorlardı. Bugün bakın nereye geldi. Bilgi işlem mühendisi olsaydım koca şeyler yapardım ben. İşletmeciydim. İşletmenin hızını gördüm. Yavaşlığını gördüm. Batılı işletmelerle kıyasladığım zaman o çıktı ortaya Barış. Yani bugün Türkiye'nin sorunları evet var, doğru, bir takım sıkıntılar var. Ya çek sisteminiz doğru değil. Hukuk sisteminiz, adalet doğru çalışmıyor. Müşteri seçiminde yanlışlar var. İstihbarat yapmıyorsunuz. Doğru adamlarla çalışmıyorsunuz. on tane ucuz adamla çalışıyorsunuz. on kişiye para veriyorsunuz. Bir tane iyi adama para vermiyorsunuz diyorum. İyi adamı bulun. Var bu adamlar. Bunlar dünyanın her tarafına gidiyor. Bakın gidiyoruz. Sen de gidiyorsun Barış. Bir çıkıyorsun. O şirketin C E O'su Türk çıkıyor. Ya bu adam Allame-i Cihan değil. Bu adam zeki bir adam. Vermişler bedelini, yabancılar transfer etmiş. Oraya gitmiş. Yani adam gidiyor. Niye ülkesini terk etsin? elli derece sıcaklık bölgede bir mühendis tepede çalışırken para kazanıyor diye çalışıyor. Türkiye'de yok mu? Parasını vermezsen adamın o gider öbür elli metreyi tercih eder. Oraya gider. Yani dolayısıyla ana kök nedenleri çözdüğün zaman kök nedenlerinde çözümü buluyorsunuz. Bugün her, her şeyde aynı şey oluyor. Barış, hep konuştuğumuz konulara geliyorum. Yani bugün sen Türkiye'nin sorunu var. Evet doğru. Türkiye'nin vergi sorunları var. Evet doğru. Türkiye'nin hukuk sorunları var. Doğru. Ama Türkiye'nin kazanan işletmeleri de var. Koca koca işletmeler var. Ben bir bölümünün içinde bulundum. Çok da başarılı gidiyorlar. yetmiş beş senelik işletmeler. Ama doğru zamanda doğru işleri doğru adamlarla yaptıkları için bir yerdeler. Bugün koca holdinglere bakın. Doğru zaman, doğru adam, doğru iş. Bulduğu zaman sürekli gelişen işlerle bir yere doğru gidiyorlar. Biz niye seninle adım basa basa gidiyoruz çoğu zaman? kırk defa düşünüyoruz.
Evet.
Hani benim söylediğim laf gene geldi. üç defa ölç, bir defa kes. Türkiye böyle bir ülke. Topu açtığın zaman cart diye makası vurmayacaksın. Üç defa ölçeceksin. Bakacaksın şey doğru mu? Biz biliyorsun tabloyu asarken bile dört defa ölçtük. <laughs> Yani ölçerek yapacaksın ya. Ölçme biçme. Ha bunu yapamıyorsan bunun yazılımı var, I T tarafı var, dengesi var. Ben hep söylüyorum. Gelin bunları öğrenin. Bunlar Amerika'yı keşfetmek değil. Öğrenmekten geçiyor. Barış, öğrendiğiniz zaman oluyor.
E, günümüz dünyasında çok daha kolaylaştı tabii bunlar.
Hele günümüz dünyası. Ya burada işte biliyorsun yapay zekayı konu kalmıştık. Bir sorduk, Türkiye'yi yönetti başımıza. E bunlar geliyor artık, geldi. Bunları reddetmenin anlamı yok. Ben telefonu kullanmayı istemiyorum dediğiniz anda reddedersiniz. Ben şu bilgisayara girmem dediğiniz anda reddedersiniz. Yeni kuşak bunlarla yaşayacak.
Evet.
Ben her dersimde sormuşumdur. Arkadaşlar elektriği mi keselim, interneti mi keselim? Hocam elektriği kesin, karanlık olsun, <laughs> interneti kesin.
Ama internet kalsın.
Öyle. Hayatımız öyle. Bütün dünya öyle. Neler var? Bugün en iyi meslekler. İşsizim diyor adam. Mesleğini seçemedim diyorum. Ne yapacağım hocam diyor. Bak diyorum dozör operatörü bulamıyorlar. yüz elli bin lira maaş veriyorlar. Ne haber diyorum. E nasıl yapayım diyor. O zaman bilgisayar hardware'ci ol, software'ci ol, bir şey ol onunla. Ya meslek seç, yanlış meslek seçiyorsun. Bizim insanımızın yaptığını söyleyeyim mi sana? K P S S'ye gireyim. Tamam mı? K P S S'den bir de kamu kurumuna gireyim.
Hep aynı mantık.
Devletin kasasına bir anahtar oturayım. Sabah sekizde dokuzda gideyim. Haftanın üç dört günü de yatayım. Tembellik yapayım. Cumartesi pazar tatillerimi kimse size vermez abiciğim. Kimse size bir şey vermez. Kolay kolay vermezler. Çalışacaksın, uğraşacaksın, başarıyı elde edeceksin. Görüyorsunuz sporda bile zaman zaman böyle şey başarılarıyla böyle pansumanlarla ama kökü sağlam olmadığı için küt diye yıkılıyor gidiyor. Temeli. Yedi katlı bina çöktü. Niye çöktü geçen gün yedi katlı bina? Üstüne üç tane kaçak bina koymuşlar. Ya adam beş katın ölçümünü betonunu ona göre koymuşlar. Üç tane daha üzerine koyarsan.
Bitti zaten, matematiği belli bu iş.
E bitti zaten, yenecek üzerine. Bana yüz yirmi kilo yükü vur. Bel fıtığından yatarım hastanede. Yani çok ne, net bunlar. Anlatıyoruz Barış, anlatmaya devam.
Devam edeceğiz hocam.
<laughs> Devam.
Yani var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Ekleyeceğimiz çok şey var da zaman yok. Sonra sonra ekleyeceğiz onları zaman zaman.
E, teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ee, rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün Türkiye'nin gri listeden çıkışını e, Sayın Mehmet Şimşek başardık diye açıklamıştı. E, onu birazcık değindik. Türkiye aslında olmaması gereken bir ligden e, çıktı. E, buna sevinmekten ziyade neden orada olduğumuzu hayıflanmak daha önemli aslında. İkincisi, e, piyasalarda durum çok kötü. Birçok iş dünyasındaki e, bilinen bilinmeyen birçok firma e, tabiri caizse çok kötü zamanlar geçiriyor. Ve belli ki bu zamanlar bu yıl sonuna kadar da devam edecek. E, umarız e, çok fazla firmayı e, kaybetmeden, çok fazla e, insanı e, en azından sektörden uzaklaştırmadan bu krizi atlatıyor oluruz. Efendim bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.